Matematikte net nasıl artırırız? Bugün bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. bir. Öncelikle matematik çalışmadan önce o konuyla ilgili tanım ve teoremlere dikkat etmemiz lazım. Yani konuyu öğrenmek için önce bizim konunun içeriği olan tanım ve teoremleri iyi bilmemiz lazım. Bunları öğrendikten sonra bunları dipnot olarak küçük kağıtlara yazıp odamızda muhakkak duvara yapıştırmalıyız. iki. Konuları çalıştıktan sonra tanımları ve teoremleri öğrendik. Şimdi de yapmamız gereken o konuyla ilgili can alıcı soruları çözmek. Önce kendimize uygun birer kitap seçmeliyiz. Kitabı seçtikten sonra içindeki soruları çözme odaklı değil, önce soruları anlama, algılama ve bundan sonra soruları yorum yaparak onları çözmeye çalışmamız gerekir. Genelde yapılan hata, öğrenci hep soru çözme odaklı gider. Ama biz soruyu anlayıp yorumlarsak ileriki zamanda net arttırmamız bu noktada daha iyi olacak. üç. Tanım, teoremleri çalıştık. Kendimize uygun soruları çözdük. Şimdi de yapmamız gereken çözemediğimiz soruların çözümlerini öğrenmeliyiz. Buradaki en önemli ayrıntı bu. Çözemediğimiz soruları okulda öğretmenlerimize, arkadaşlarımıza ya da gittiğimiz dershanedeki öğretmenlerimize sorarak çözümlerimizi öğrenmeliyiz. Bunu yaptıktan sonra evde çözemediğimiz soruların üstünü kapatıp tekrar çözmek zorundayız. Eğer anlamazsak tekrar çözümden faydalanmalıyız ve bu döngüyü bu şekilde devam ettirmeliyiz. Eğer bir öğrenci çözemediği her soruyu kendi başına çözmeye uğraşırsa ve bu şekilde devam ederse bunun akabinde çoğu soruyu tek başına çözebilir duruma gelecektir. Bizim bu üç maddeyi kesinlikle uygulamamız gerekir. Ve son olarak temeli zayıf ya da temeli iyi olan bir öğrencinin net arttırmasının en önemli ayrıntılarından birisi düzenli olarak her gün problem çözmesidir. Yani bir öğrencinin netleri beş ya da otuz olsun, her gün düzenli problem çözerse netlerinde büyük bir arttırma olacaktır. Bizim için en önemli şey her gün on ya da on beş tane problem çözerek soruları algılama, soruları çözme ya da sorularda yorum yapma yeteneğimizi arttırmak olacaktır.